İsviçre'den herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün uzun zamandır merak ettiğiniz konular hakkında bir derleme yapalım dedik. Bir İsviçreli'nin eee, yaşamını, mesleğini ve İsviçre ile Türkiye arasındaki kıyaslamayı yapması için en yakınımdaki insan eşimle kısa kısa bir sorular hazırladık kendisiyle. Onları sorup cevaplandıracağız. Hazırsanız videoya geçelim. Başlayalım mı?
Ben hazırım.
O zaman geçelim. Şimdi öncelikle bize kendini tanıtır mısın?
Tabii ki. Ben de e, senin gibi yirmi altı yaşıma girmek üzereyim. E, İsviçre'de doğdum büyüdüm. Aslen Sivaslıyım. E, ama ailem uzun zamandır, yani anne tarafı uzun zamandır İsviçre'de. Ta annem İsviçre'de doğmuş, doğdu büyüdü.
Evet.
E, kendimi bildiğim bileli Sankt Gallen Thurgau, yani sınır bölgesinde yaşıyorum. E, böyle.
Biz oradan bir video çekmiştik sanırım Sirnach'ta.
Evet.
Orada doğmuştun.
Evet, aynen.
Anladım. Peki mesleğin ne? Bu mesleği neden seçtin peki?
Ben bankacıyım. Ee, bu mesleği niye seçtim?
Wow.
Çünkü beni tanıyanlar bilir. Benim elimden küçükken hiçbir zaman kağıt kalem düşmezdi. Ben sayıları çok seviyorum. Ee, sayılarla, matematikle aram çok iyi. Hep en iyi dersimdi. <laughs> O yüzden bu kararı vermem kimseyi şaşırtmadı açıkçası.
<chuckles> Biz bu konuda seninle zıt düşüyoruz. Ben matematik sıfır.
Evet. Sen dillerde daha yeteneklisin. Ben de dillerde pek yetenekli değilim. Bakmayın İngilizce bilmemesine. Yo, normalde dil yeteneği vardır eşimde.
Anladım. Yani bana sorsan iki kere iki kaç? Ben beş derim. Zam geldi derim. Hep o Türk kafası mantığı hep devam eder. <chuckles> Neyse. İsviçre'nin okul sistemini bize biraz anlatır mısın? Hani neler var, neler yapılıyor? Çünkü bu konuda çok soru gelmişti bize. Hani nasıl yapabiliriz gibisinden.
Anlatayım. Anlatayım. Önce size benim yaptığım yolu anlatayım.
Tabii ki.
Şimdi İsviçre'de de herkes Türkiye'deki gibi aynı. İşte e, ilkokula gidiyor. İlkokuldan önce kreş falan var istiyorsa e, anne baba. E, ilkokul ama bizde altı sene, Türkiye'de galiba beş seneydi sanırsam. Sonra üç sene ortaokul, toplam dokuz yapıyor. Türkiye'de sekiz yıl doğru biliyorsam çünkü. Ondan sonra yollar ayrılıyor. Ya liseye gidebiliyorsunuz, sonra üniversite yapabiliyorsunuz aynı Türkiye'den bildiğimiz gibi. Bu yolu çok az insan seçiyor çünkü e, İsviçre'nin e, okul sistemi tüm Avrupa'ya göre bambaşka.
Hı hı.
Dünyaya göre diyemem çünkü o bir ülkeleri bilmiyorum, fazla bir bilgim yok. Ama İsviçre'de hemen hemen üniversite yapılmaz. Ne için üniversite gerekir? İşte doktor, avukat, öğretmen, yüksek lisanslı meslekler için.
Yani yüksek lisans.
Mesela bankacılık için gerekmiyor veya herhangi bir e, büroda olan bir iş için veya inşaattaki işler için, satıştır, şudur budur, yani onları hepsini Lehre dediğimiz yani meslek okulu, bunu Türkiye'de biliyor aslında ama çok nadir kullanılıyor, yoluyla çözebiliyorsunuz. O zaman ortaokuldan sonra direkt e, meslek okuluna başlıyorsunuz. Yani on beş yaşlarında e, meslek kararınızı vermiş oluyorsunuz. Bayağı erken.
Hı hı.
E, kötü yanı bu. Yani on beş yaşında bu kararı vermek kolay değil. E, yanlış kararı da verebiliyorsunuz. Bu üç veya dört sene sürüyor seçtiğiniz mesleğe göre. on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarında bitirmiş oluyorsunuz. Sonra ama diyelim ki çok yanlış bir karar verdiniz, mutsuzsunuz mesleğinizden. İsviçre o kadar mükemmel ki bu konuda. Yani A'dan Z'ye, Z'den A'ya, her yerden her yere geçiş yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani ben şu an diyeyim ne bileyim bir meslek söyle. Diyelim öğretmen olmak istiyorum.
Hı hı.
Ben de gidip işte okulumu uzatıp bir daha okul yapıp üniversiteye gidip öğretmen olabilirim. Veya ne bileyim e, inşaatta çalışacağım. Gidip bir tane daha Lehre yapıp inşaatta çalışabilirim.
Anladım.
Yani bu şans herkes her yerden her yere geçebiliyor. Uzuyor, okul yapıyorsunuz, yaşınız ilerliyor ama bu mümkün.
Anladım. Peki hani on beş on altı yaşında bir genç, yani daha doğrusu tam böyle kendi kararlarını verebilecek yaşa gelmemiş bir insanın seçeceği meslek konusunda yardımcı olan bürolar var mı?
Evet, şimdi böyle diyeyim.
Yani
Eee, ortaokulun ikinci sene, senesinde eee, zaten bu meslek seçme konuları başlıyor.
Hı hı.
Orada işte gidebildiğiniz bürolar var. B I Z diyoruz, Berufsinformationszentrum.
Okay.
Onlar eee, böyle testler falan sunuyor. Kendi yani böyle psikoloji testleri olur ya, işte neyi seviyorsun, neyi yapmayı sevmiyorsun, birden ona kadar falan. Ona göre sonra senin yapabileceğin işler çıkıyor.
Meslek gruplarına ayrı.
Meslek gruplarına falan ayrı yapıyorlar. Sana yakışabilecek işte.
Hı hı.
Sonra iki işte aynı senede zaten mecburi bir hafta gidip e, iş yerlerine başvuruyorsun. Staj yapman gerekiyor. Praktikum dediğimiz ki meslekleri göresin, şey yapasın.
Hı hı.
Bi- Bir göresin, öğrenesin. Yani bunu mecbursun. Bundan kaçışın yok. O arada çünkü o birileri lise için sınavlara giriyor.
Hı hı.
O yüzden e, o arayı onun için kullanıyorlar.
Hı hı.
Başka işte böyle e, şeyler kuruluyor. Ona Türkçe tam tam stand şeyine giriyor.
Stand mı?
Evet, Türkçe'de.
Okul bahçelerinde falan mı?
Yok, bahçelerinde değil de em, böyle büyük yerler var. Sankt Gallen'de, em, Stadt'ta, merkezde böyle Halle diyoruz biz Almanca'da.
Stadt içinde, merkezde.
Onun Türkçesini <laughs> aklıma gelmiyor.
Neyse.
Yani oralarda özel meslek için şey kuruluyor. Ee, orada da işte iş yeriler kat, iş yeriler katılabiliyor, standlar kuruyor, seni bilgilendiriyor. Meslekle alakalı animasyonlar yapıyorlar bazen. Bir sürü bir sürü farklı şeyler. Zaten İsviçre'de böyle bir şey vardır. Zukunftstag yani em, gelecek günü. Her sene zaten çocuklar ya annesinin ya babasının, istiyorlarsa dayı, amca, teyze her neyse bir gün e, iş yerinde geçiriyorsun. Yani küçük yaştan ta ilkokulda buna başlıyorlar.
Öyle mi?
E, ben de o zaman işte babamla fabrikaya gidiyordum. Annemin dükkanı vardı, dükkanda bir gün geçiriyorduk. O zaman bile meslek hayatına adım atabiliyorsun ve giriş yapıyorsun. Öyle yönlendiriyorlar ama yine de zor bir karar tabii ki.
Anladım. Anladım. Ee, şimdi okul konusunu az çok biraz anladık. Hani bu gerçekten zor bir konu. Hani e, bir öğrencinin hayatını komple anlatmak böyle on dakika, beş dakikaya sığdıramayacağız.
Evet.
Şimdi konu değiştireceğim. Şimdi ikinci sorumuz olarak Türkiye'ye çok seyahat ediyorsun. Türkiye ile İsviçre'yi kıyaslar mısın bize biraz? Hani Türkiye'de ne var, İsviçre'de ne var? Hani neyin nerede ne olmasını istersin gibisinden bize bir kıyaslama yapabilir misin?
Anladım. Yani şimdi evet, Türkiye çok seyahat ediyorum. Türkiye'yi çok sevdiğim için çok gidiyorum. Yani küçüklüğümden beri zaten bu böyledir. Türkiye'ye gitmediğim sene yoktur herhalde. Pandemide bile gittim. <laughs> Emm, bir sebebi de babam Türkiye'de yaşıyor. Temelli dönüş yaptı birkaç sene önce. O yüzden de gidiyorum tabii ki. Eee, akrabalarım orada. Yani nasıl diyeyim, benim için Türkiye bambaşka bir şey. Aşırı bağlantım var benim Türkiye'ye. Zaten ben hep iki kültürle doğduğum, yani büyüdüğüm için hep çok severim Türkiye'yi.
Hı hı.
Nasıl diyeyim? Zor bir soru ya. Yani Türkiye daha böyle çoğu zaman İstanbul'a gidiyorum zaten ben. O yüzden şimdi İstanbul'la kıyaslama yaparsak sen de videonda söylemiştin. Hani büyük şehir yedi yirmi dört, eee, her yer açık, gürültü, şu bu. İsviçre'de çok sakin. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok, hiçbir ses yok.
İzninle etrafı gösterebilir miyim?
Göster.
Tabii ki.
İstanbul'da böyle bir yer bulmak imkansız yani.
Hı hı.
Böyle sakin bir yer. Şimdi İstanbul'da yaşayanlar bu sakinliği belki arıyordur. Bilemiyorum. Sen bunu daha iyi cevaplayabilirsin ama ben de işte böyle sakin yerde doğduğum, yaşadığım için ben de o gürültüyü, o büyük şehir hayatını ya- arıyorum. O yüzden İstanbul'a gitmeyi çok seviyorum ve döndüğümde de her seferinde üzülüyorum açıkçası.
Bende de olay tam farklı bir boyut.
<laughs>
İsviçre Zürih'ten uçak böyle pistten kalktı mı
Evet. Geri dönmek istiyor. <laughs> Evet.
İsviçre'yi özledim diyorum. <laughs> Teşekkür ederiz verdiğin cevaplar için. Üçüncü soruya geçelim peki. İsviçre mi Türkiye mi? Hani bu klasik soruyu sana da sorayım. İsviçre mi Türkiye mi?
Başka klasik sorun var mı öyle?
Var hani var ama şu an söylemeyeceğim. <laughs>
<laughs> Şimdi İsviçre mi Türkiye mi? Önce söylediğim sorunun biraz içine giriyor. Yani, e, ben bunu cevaplayamam. İki ülkeyi de çok seviyorum. İki kültürle büyüdüm dediğim gibi. İki ülkenin de iyi yanı var, kötü yanı var.
Hı hı.
Tek diyebileceğim şey Türkiye'de olduğumda İsviçreli olduğumu, İsviçre'de olduğumda Türk olduğumu fark ediyorum. <laughs> Neden derseniz, Türkiye'ye gittiğimde mesela diyelim ki bir evrak işi ya da bir şey halledilmesi lazım bir dairede. İsviçre'deki o kuralları, o prosedürleri özlüyorum.
Bürokrasi, evet,
Bürokrasiyi özlüyorum. Çünkü Türkiye'de hallederiz abla. Bundan nefret ediyorum çünkü hal olmuyor. <laughs> İsviçre'de olduğumda da şey diyorum, çok bürokrasi var. Biraz relax olun, biraz sakin olun diyorum. Yani gördüğünüz gibi insan hep arada kalıyor.
anladım. Peki yurt dışına gelmek isteyenlere tavsiyelerin ne olur bir yabancı olarak? Hani sen hiç öyle iltica veya işte Ausländer yurt dışından başka bir ülkeye taşınmadın.
Taşınmadım, evet.
Hani bunu çünkü senin İsviçre pasaportun var. Yani dünyanın birçok ülkesine giriş yapabiliyorsun.
Evet.
Ama bizimki öyle değil yani. Ben ve benim grup diyeyim.
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Öyle olmuyor. Ne söylemek istersin? Yani böyle tüyoların var mı onlar için?
Yani açıkçası gerçekten, e, ben değerini nasıl diyeyim bilmiyordum demek yanlış olur ama hani Türkiye'dekilerle veya herhangi başka bir ülkede konuş olanlarla konuşunca bunun farkına varıyorsun. Yani gerçekten Avrupa'da doğmuş, büyümüş, buranın vatandaşıyım, işte seyahat konusunda çok rahatlık yaşıyorum. Yani bunu söyleyeyim, ben çifte vatandaşım. İki vatandaşlık da var bende. Ama tabii seyahat konusunda İsviçre vatandaşlığını kullanıyorum. Bunu yani kimse şaşırmaz.
Çok mantıklı.
Em, yani bunun değerini insan, e, olmayan, bunu, bu şansları, e, yaşamayanlarla konuşunca anlıyor.
Örnek ben.
Evet, örnek eşim.
<laughs>
Yani babam da Türkiye'de doğdu, büyüdü, sonradan İsviçre'ye gelmiş. Doğmuş, büyümüş, sonradan İsviçre'ye gelmiş, pardon, böyle demem lazım. Yani normal görüyorsun ama değil birçok insan için bu dünyada. O yüzden yani, e, bu imkanı olanlar gerçekten, e, yani değerini bilin. E, İsviçre'de, Almanca'da selbstverständlich diyoruz. Yani normalmiş gibi gözüyle bakmayın. Çünkü gerçekten bu, bu rahatlığı yaşam, yaşayamayan çok insan var. Ve ne diyeyim yani bilmiyorum. Gerçekten şanslıyım yani burada doğduğum, büyüdüğüm için. Size bunu diyebilirim. Annem babam o zaman Türkiye'ye dönmek istemiş. Ben o zaman Türkiye'de doğardım. O zaman nasıl olurdu hayatım bilmiyorum. İsviçre'de kalmışlar. Ben burada doğdum, büyüdüm. İyi ki de burada büyümüşüm. Yani ben mutluyum hayatımdan. Ama Türkiye'de tabii ki hep, e, hayatımın bir parçası olacak.
Anladım. Teşekkür ederim verdiğin bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Ee, kanalımıza abone olup destek verirseniz, bildirim zillerini açıp like atıp beğenirseniz çok seviniriz. Hepinize tekrardan görüşmek üzere bir başka videoda.
Teşekkürler.